Kitaba Dair'in yüz otuz altıncı bölümündeyiz. Ee, Koray Hoca yine e, bizimle beraber ve Devlet Aklı Kimin Aklı kitabı üzerine sohbet etmeye devam ediyoruz. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, geçtiğimiz bölümde e, tam da matbaanın üzerine konuşuyorduk. Ee, e, Müslümanlar e, okumak istemediklerinden mi ya da din adamlarının tepkileri yüzünden mi, e, tam onu konuşuyorduk. Siz de her arz talebi e, zaten yaratır. E, bu daha kompleks bir yapı falan demiştiniz. Ben de bunun üstüne benim de aslında söylemek istediklerim var falan demiştim ama e, ya bir kere e, matbaa Osmanlı'ya çok da geç gelmiyor. Yani o dönem için düşünürsek e, Osmanlı'ya gelişi gayet de e, erken tarihlerde. bin beş yüz elli dörtte e, Osmanlı'da Yahudi cemaatinin e, matbaası var. Hatta bu matbaa sayısı e, işte İstanbul'da üç tane, Selanik ve Edirne'de birer tane falan. bin beş yüz yarısı Ermeniler İstanbul'da bir matbaa kuruyorlar. bin altı yüzlü yıllarda Rumlar matbaa kuruyorlar.
Doğru.
Yani aslına bakarsanız baya baya gazeteler, bir şeyler yani basılıyor, ediliyor falan filan.
Ama altını çizdiğim şey şuydu, unutmayalım onu.
E, halk okumak bu
Ee, bir temel mesele vardı. Yani mesele sadece arz talep değil, asıl mesele e, Türk tipi devlet yönetme biçiminin merkez halka, yani onu ayakta tutan halka karşı uyguladığı serbest bilginin kontrolü meselesiydi. Buyurun.
Evet, yani burada tabii ki olay tek başına din değil ama sizin dediğiniz mefhum, yani o merkez bilginin ya da bir, bir kere bilgi üstündeki denetimin sağlanırken bunun e, meşruiyetinin de dinle sağlandığını da e, söylenilebilir diye şey düşünebiliriz. E, ben e, sizin o bölümü okurken buraya not almışım. bin sekiz yüz elli dörtteki Meşrefzade Mehmet Arif'in e, fetvasını, Şeyhülislam kendisi, ya olur mu olur da yanlış harekelendirilir falan, e, riske edemeyiz kardeşim.
Evet.
O yüzden basılmasın. Ha, burada hani gerçekten de sebep din midir? E, değildir. Ama hani din burada bir meşrulaştırıcı oluyor mu? E, oluyor.
Evet, din devletin kontrol altında bir kurumdur.
Yani
Ee, din devletin kontrol altında olduğu için asıl mesele, yine tekrar edelim, gücün kullanımı ve gücün kendisinin tebaa olarak gördüğü topluluğa serbest bilgiye izin vermemesi.
e, tabii.
Bakın bugün aslında e, anlatmaya çalıştığım şey orada da e, bütün İslam dünyası o zaman, e, merkez İslam dünyası Türklerin yönetimi altındaydı. Bu Türk tipi bir devlet yönetim biçimiyle alakalıdır. Bilginin kontrolü, hatta bunun izlerini o günden bugüne kadar görebilirsiniz. Serbest bilginin kontrollü olması, serbest bilginin merkeze bağlı olması. Mümkünse sadece merkezden, değilse merkezin kontrol altında. Yani bu e, geçmişten bugüne okunabilecek bir tavırdır. Bu yönetim biçimiyle alakalıdır. O yüzden devlet aklı teoremiyle direkt ilgilidir. Ben ilk olarak oradan başlamam, yani konuyu buradan başlatıyor olmamın temel meselesi de budur. Çünkü matbaa sadece bir Printing cihaz değil, bir e, iletişim cihazıdır. Bu iletişim cihazı olduğu için büyük bir e, e, nasıl diyeyim, refleks ortaya çıkıyor.
Tabii.
Sadece Osmanlı'da değil, Memlük'te, diğer yerlerde, her yerde aynı anda ortaya çıkan bir refleksten bahsediyoruz. Yani merkezin kontrolü dışında bilgi akışı, bilgi üretimi olabilir mi?
Çok doğru. Hocam, e, anayasalarda sizin, e, gene makalelerinizde değindiğiniz, e, mevzu, hatta Sırbistan Anayasası'nı örnek olarak veriyorsunuz.
Evet.
E, orada ben, e, hem size soracağım ama izninizle bir minik noktaya daha bir, e, şey getirmek istiyorum.
Lütfen. Tabii.
E, e, şeyde bin sekiz yüz otuz beşte, e, anayasa ya-, yazıyorlar. Yani bayağı ko-, o diyorlar yani, e, anayasa manayasa olmaz, sen nasıl anayasa yazarsın gibiye geliyor. Osmanlı Devleti'nin falan da baskısıyla o anayasa bir yerde sanki böyle, e, hiç yokmuş hükmüne şey yapılacak ve, e, bir bin sekiz yüz otuz sekizde tekrar, e, anayasa şey yapılacak, e, ve o da tabii bir padişah fermanıyla, e, la, e, şey yapılıyor.
Evet. Evet.
Yani aslında bir padişah fermanı. Peki bunlar, e, hem, e, Türkiye'yi etkileyen ya da dünyada anayasal metinler dediğimiz metinler, e, tartışılırken dikkate alınmaması gereken önemli metinler mi? Hayır değil. Ama, e, anayasa teorisi en azından, e, hani constitution'larla constitutional paper'ları birbirlerinden ayırıyorlar. E, belki hani sizin, e, Türski Ustav, Türk yasası dediğiniz şeyi biraz daha, e, anayasal metin, e, kısmında değerlendirmek gerekir ki siz yazınızda çok haklı bir noktaya değinmişsiniz. bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası yazılırken de, e, bu metin, e, dikkate alınıyor. E, ilginç bir şekilde, e, bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası yazılırken öyle sadece Fransız Anayasası falan filan da değil, e, işte, e, Sırbistan Anayasası olsun, Ermeni cemaatinin kendi iç metinini düzenleyen o ne diyelim işte tüzüğü diyelim, tü-, tüzüğü dahil, e, birçok anayasa, e, gözden geçiriliyor, bakılıyor. E, bu açıdan aslında sizin de belirttiğiniz gibi, e, bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'nı da sadece dış güçlerin dayatmasıyla yapılmış falan filan dememiz de zor.
Hı hı. Evet, evet.
Ama ben hemen size, e, sorayım. E, nedir bu Türski Ustav?
E şimdi aslında daha da geriden e, ben e, olayı ele almaya çalıştım. Çünkü yazılı metinler çok önemli. Hayatımızı belirleyen şeyler, bizde e, devinime yol açan şeyler hep yazıyla alakalıdır. Ve bizim de imtihanımız maalesef yazıyla e, kötü imtihanlarımız var. Ya bir şeyin certain olması, herkes için geçerli olması büyük bir korku yaratıyor güç erklerinde.
Evet.
Yani e, sonrasında e, dönüp bakılabileceği bir kerteriz alınacak bir nokta olmasını hiç kimse istemiyor. Bu anayasa varken de böyle. Siz anayasayı yapıyorsunuz fakat o anayasanın uygulanmasına gelince e, bu e, şeyler ortaya çıkıyor. Kötü hastalıklar ortaya çıkıyor. Osmanlı coğrafyasında da aslında anayasa yazımı, anayasa fikri çok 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 erkenlerde başlıyor. Daha e, Fransız Anayasası, işte Amerikan Anayasası başladıktan hemen birkaç yıl sonra aslında Osmanlı'da, orada ben bir şeyde belirtiyorum, Rigas adlı bir e, bir e, aktivist diyelim ya da e, dönemin e, Osmanlı e, bürokratlarından birisi, çalışan birisinin hazırladığı bir anayasa var. Kendisi ve arkadaşlarının idamına sebep olan bir anayasa çalışması bu. E, bu da hiç tarih yazımında e, küçük lekeler dışında hiç bulunmayan bir e, anlatı. E, bu anlatının kendisinin var olması, bunun tartışılması, yani bu coğrafyada matbaada, okumada, bilgide, anayasada neredeyse Batı'yla at başı gidecek şekilde istek ve arzu var. Fakat bu istek ve arzu sürekli olarak baskıyla, despotizmle bastırılmış durumda. E, Rigas'ın başına gelenler de böyle. Siz şimdi kendi coğrafyanızda yasadan bahseden adamı asarsanız e, bundan sonra onun yeniden nevşinema bulması o kadar kolay olmayacaktır. Aynı şekilde e, hemen birkaç e, yıl sonra ortaya çıkan işte bu senedi ittifak girişimleri, yine aynı şekilde bunu ortaya çıkaran insanın e, parçalarına ayrılacak şekilde yok edilmiş olması, e, doğal olarak bu şeylerin daha başlamadan e, baskılanması demek oluyor.
Doğru.
E, bunun e, en uç noktamızda, Osmanlı İmparatorluğu'nun uç noktasındaki Sırbistan e, kısmında, o zaman henüz daha e, küçük bir e, iç devletçik diyelim. E, bunun daha kendileri bin sekiz yüzlerin başında muhtariyete e, çabalarına başlayıp sonra hemen bin sekiz yüz otuzlarda bir anayasa isteğine e, kalkışması, yani kendi beylik, beylerin de knezlerin e, oradaki o despot baskıcı yapısına karşı bir sınır koymaya çalışmalarının altında da hemen aslında yine gazetecilik, basın ve matbuat yer alıyor. Yani daha buralarda halkın, yani halkın e, yönetimle e, bağları aslında basın yayınla çok iç içe. Yani nerede serbest bilgi, e, basın yayın gelişiyorsa orada halkta bir uyanış ve yöneticiyle arasındaki ilişkiyi bir hukuka bağlama isteği doğuyor. E, bizde de bu istek sürekli olarak böyle baskı yöntemleriyle, idamlarla, e, sürgünlerle bastırıldığı için e, bizimki biraz daha geçe kalıyor ve bize reva görülen bin sekiz yüz yetmiş altı yılına kadar e, gelecek olan bir e, sürüncemedir. E, Sırbistan'da yer alan şey tabii ki en batıdaki ucu olarak imparatorluğun e, ilk başta kendi başlarına başlattıkları fakat e, izin verilmeyen, yaşaması iki hafta falan sürüyor galiba. Hemen e, tekrar müdahale ediliyor. O dönemin e, işte Arabistan Lawrence'ı diyebileceğimiz bir e, İngiliz elçisinin yine devreye girmesi ve e, bir e, siyaset e, mekiği, mekik dokumasıyla İstanbul'la Belgrad arasında e, yapılan çalışma sonunda bir Turski Ustav, bir yasa e, başlıyor. E, bunun kendisini önemli görüyorum çünkü bize reva görülmeyen şeyler bizim e, içimizde yaşayan başkalarına reva görülüyor. Yani devletin kendisinin oradaki ana Müslüman halka e, matbaayı, bilgiyi ve yasayı e, e, uzaklaştırması, uzak tutması, fakat bu konuda gürültü çıkaran herkese aslında e, bu konularda haklar veriyor olmasını iyi okumamız lazım. Yani bu geçmişten bugüne e, E, istemeden alamazsın. E, yani öne çıkmadan e, alamazsın. E, bununla ilgili biz e, bir takım e, ibret vesikaları görüyoruz orada.
Ee, hocam Üç Sultanlar Yılı bin sekiz yüz yetmiş altı diye e, güzel de bir makaleniz var. E, bin sekiz yüz, yani Üç Sultanlar dediğiniz, ben oraya açıklama getireyim okuyucularımız, dinleyicilerimiz için.
Tabii.
Abdülaziz'in tahttan indirilmesi e, Mayıs ayının sonları, hemen peşinden e, beşinci Murat'ın tahta çıkması, zaten çok doksan küsur günü, üç ay civarı tahta kalacak. Daha sonra da Abdülhamid'in e, tahta çıkışı. Orada e, siz ilginçtir ki diyorsunuz, yani kısa bir süre sonra Osmanlı-Rus Savaşı bahane edilerek tabii ki bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılı daha doğrusu e, saltanat rafa, e, şey, aman, anayasa rafa kaldırılınca hiç kimse de demokrasi isteriz ya da anayasamızı isteriz diye sokağa dökülmedi. Ama ben minik bir not e, izninizle oraya ilave edeyim.
Tabii.
E, işte bin sekiz yüz yetmiş sekiz diyelim, e, anayasanın tümden e, rafa kaldırıldığı, lağvedildiği de denmiyor ona genelde. bin sekiz yüz seksen dokuz Fransız Devrimi'nin yüzüncü yılında İttihat Terakki kurulacak bir gençlik, ilk başta bir gençlik hareketidir. Bir öğrenci hareketidir İttihat Terakki.
Evet. Doğru.
Ee, yani işte dört tane şey, e, tıbbiye öğrencisi falan kuracaklardır.
Evet.
Ben hemen size şey yapayım kısaca. Hani üç İmparatorluk yılı, oradan demokrasi, anayasa talepleri, bu şeyde vurgulamak istediğiniz neydi?
Şimdi e, tabii ki e, o günden bugüne, yani bin sekiz yüz yetmiş altıdan bin dokuz yüz yirmi beşe, e, şi-, e, iki bin yirmi beşe aldığımız zaman e, toplamda diyelim ki yüz elli yıllık bir hikaye bu. Yani ilk anayasadan bugüne geldiğimiz e, döneme. Aslında bu yüz elli yılı şöyle bir e, uzaktan izlemeye kalktığınız zaman karşınıza şu çıkacaktır. Türkiye'de ne zaman yasa yazımı ile ilgili bir şey olsa ortalık karışır. Şimdi e, bin sekiz yüz yetmiş altı daha sonraki anayasa e, girişimleri e, ne zaman yasayla hepimizi e, etkileyecek olan bir şeyle ilgili bir e, harekete geçirmeye kalkılsa ya askeri darbe oluyor ya e, işte askeri bir hareketlilik, siyasi bir çalkantı, e, ülkede savaş, ya bütün bunların hepsinin altında bunu görüyorsunuz. Serbest bir dönemde yasa yazımı gerçekleştirilememiştir. Çünkü yasayı yapan bunu tahakküm etmek için, yani bu yasayı kabul edeceksiniz demek için bir karışık ortama ihtiyaç duyuyor. Bakın o günden bugüne e, yasa yazımında bir adım yol e, kat etmiş değiliz. O yüzden bin sekiz yüz yetmiş altıyı çok sıkı incelemeye çalışıyorum. Çünkü burada başlayan hastalık bir şey gibi devam ediyor üstümüzde. Hala da atabilmiş değiliz. Yasa yazımından ne zaman bahsedilse ülkede mutlaka bir siyasi çalkantı alan aranıyor. Yoksa da o alan yaratılmaya çalışılıyor. O dönemde, yani bin sekiz yüz yetmiş altıda elbette ki bu yasanın hem tarafları hem karşı tarafları vardı. O yasa ile ilgili, e, hazırlanan yasa ile ilgili iki ayrı uç. E, bunun Cemil Oktay'ın çok güzel bir kitabı vardır. E, Hum Zamiri'nin Serencamı diye. E, o orada çok güzel anlatır bu iki e, ayrı ekibi. Ve iki ekibin de kanun isteyip e, gücü ele geçirdiğinde karşı tarafı e, e, ekarte etmek için bu yasayı kullanması ile ilgili ki Mithat Paşa'nın e, kendi rakiplerini e, elimine ettiği yerde e, sonra e, birkaç ay sonra o yasayla kendisinin de elimine edilmesi ile ilgili bir e, hazin bir öykü de var. E, orada ben şöyle bir e, yer tespit ediyorum ve onu tartışmaya açıyorum. bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası sadece aslında birkaç ay yaşayabilmiştir. Hemen arkasından ve e, sonrasında Rus Savaşı çıkıyor ve bütün bunların ağırlığı bu meclise yükleniyor. Bizim ana akım tarih anlatısında meclisteki çok seslilik, işte e, başka unsurlar, imparatorun içindeki unsurlar da vardı, hainler doluydu falan filan gibi bir şeyler anlatılıyor. Halbuki orada güç erki, yani imparatorun kendisi hem bu anayasayı getiren kişiyi anında görevinden atabilmiştir, sürgüne gönderebilmiştir e, ve e, bunu engelleyecek hiçbir güç erki bulunamamıştır. Buna rağmen bu küçücük e, meclisteki birkaç milletvekilinin Rusya'ya savaş açma gücü olduğuna dair bir komik anlatı var tarihte. Bu anlatı kesinlikle doğru değildir. Bu meclis kendisini korumaktan acizdir. E, kendi başbakanını korumaktan acizdir. Doğal olarak kimseye savaş açabilecek gücü yoktur. Bunun tamamı merkez erki kullanan imparatorla ilgilidir. Fakat o imparatorun ismi e, bir şekilde e, kutsanarak ya da e, yani gerçekçi bir şekilde anılmadığı için, burada temel mesele suçlama ya da e, bir şeyi yerme övme meselesi değil. Fakat sorumluluğun kimde olduğunun altının çizilmesi gerekiyor. Buradaki sorumluluk tamamen imparatorun kendisine aittir. Sultanın kendisine aittir. Siz onu e, aklamak için işte o sempati, benim e, kitabın başında ortaya koymaya çalıştığım sempatiden empatiye meselesindeki olduğu gibi sempati duygumuz en profesyonel tarihçiyi bile burada imparatoru koruma adına işte suçu bir grup e, gücü olmayan e, meclis üyelerine atıyor olmasıyla e, kendini gösteriyor. Ve bu ana akım tarihte kendine yer bulabiliyor. Çok büyük sorgulardan uzak tutulabiliyor. Küçük kavgaların e, içine atılıyor ama halbuki bunun kendisi tarih yazımını manipüle etmiştir. Buradaki sempatik bakış, yani birine olan yaklaşım, ona duyduğunuz e, sevgi ya da diyelim ki e, özlem, her neyse artık nasıl adlandırıyorsa, bu mevcut delillerin bir kısmının karartılmasına, bazı şeylerin yukarı çıkartılarak onun temize çıkmasına e, yol açıyor. Bunun daha sonra e, onun muhalifleri tarafından da kendi önderleri için kullanıldığını göreceksiniz. Bunların hepsi işte bu sempati şeyimizi tutamamamızla, kendi içimizdeki kimlikli benliği dizginleyemememizden kaynaklanıyor. Ki bu halk için mazur görülebilir ama hiçbir tarih için mazur görülmemesi gereken bir meseledir. E, o günden bugüne de değişmeden devam ediyor maalesef.
Evet, soru değil, sadece e, okuyucularımızın da biraz ilgisini artırayım diye e, kız vakası diye güzel bir konuya değiniyorsunuz. E, ben sizin e, eksik bıraktınız demeyeyim ama e, Dinleyicinin ilgisini çekebilecek, okuyucuların ilgisini çekebilecek minik bir detay vereyim.
Evet.
Olay bin sekiz yüz yetmiş altı Mayıs'ında geçiyor. Abdülaziz'in son günleri. Ee, bir kız din değiştiriyor, ondan sonra büyükelçilikten kaçırılıyor falan filan.
Evet.
Müslüman halk çok büyük tepki gösteriyor. Bunları gene okuyuculara bırakıyorum. O tepki gösterenlerin içerisinde Mustafa Kemal'in dedesi Kızıl Hafız Ahmet Efendi de var. Ee, idam cezası alanların içerisinde yok Kızıl Hafız Efendi. Ee, ama e, herhalde ürküyor mürküyor ki <laughs> bir ara dağa falan çıkıyor, kaçıyor, ortalıktan kayboluyor. Bunun e, aile içerisinde çok böyle gülümsenerek anlatılan bir hikaye olduğundan falan bahsedilir. Dede dağa çıkıyor, <laughs> kaçırılıyor bir kız kaçırma mevzundan dolayı falan filan diye. Siz de e, e, makalenizde, e, kitabın o bölümünde buna çok güzel değinmişsiniz. Şimdi hocam devlet aklını e, sormak istiyorum size. E, devlet aklı diyorsunuz. Bildiğimiz böyle bir akıl vardır da e, işte o akıl arada devreye girer falan değildir diyorsunuz. E, siz demiyorsunuz, orayı da ben ilave edeyim. Hikmeti hükümet e, aslında burada hani devlet aklı kavramı Osmanlı'da yok.
Evet.
Hikmeti hükümet. Biz raison d'etat'ı çevirip devlet aklı diye kavramı üretmişiz. Yani Kanuni'ye gitsek devlet aklı desek bir şey anlamaz bizden. E, hikmet kavramını kullanıyorlar akıl kavramından ziyade, ama siz de zaten bu devlet aklının akıl tarafına biraz e, şey yapmışsınız, didiklemeye çalışıyorsunuz. Ben sözü size bırakayım. Devlet aklı neyin aklı? <laughs>
Evet, kimin aklı? Şimdi e, e, önemli bir soru. Benim bütün bu hikayelerin, e, çünkü bu olaylar zincirinin içerisinde biz yaşıyoruz. Yani bunların hepsi bizim ve bizim atalarımızın, dedelerimizin başına gelmiş olan, onların hiçbir müdahaleleri bulunmadan başlarına geldiği, yaşadığı olaylar.
Evet.
Ve neticede yaşadığımız coğrafya parçalanarak, e, yakılarak, savaşlara itilerek bu noktaya kadar gelmiş ve e, şimdi bir de Cumhuriyet hikayesi yaşıyoruz. Ama burada da aynı mevzu devam ediyor. Yani e, devletin yöneticisi, gücü kullanan erk, kendi yaptığı e, eylemlerle ilgili hiçbir sorguyu kabul etmiyor. Bu geçmişten bugüne değişmeyen bir şey. Şimdi kendisine sorgu çevrilmemesi için de doğal olarak bir mantiki zemin arıyor kendine. Bu mantiki zemini de işte e, aslında Batı'da üretilen o raison d'etat denilen, yani devletin âli menfaatleri icabı gerekirse hukuk dışı da hareket edilebilir denen bir kavram bu normalde. İtalya'dan sonra Fransızca'ya, oradan da bütün dünyaya e, yayılan bir kavram. Fakat bu kavram bir istisna haliyle aslında e, Batı'da e, kavramlaşmıştır.
Evet.
Yani e, belki yüz yılda bir çok e, radikal bir durum çerçevesinde ancak kullanılabilecek bir yardım panelindeki bir şey gibi.
Tabii tabii.
Halbuki bizim ülkemizde bu, bizim topraklarımızda her sıkıştığında başvurulacak bir e, kavram olarak kullanılıyor. Kullanışlı bir cihaz olarak sürekli olarak yöneticilerin yanında bulunuyor. Bunun da e, örneklerini vererek tartışmaya çalışıyorum. Çünkü bu şu açıdan çok önemli. Türk tipi bir toplumda halk ahlakını devletten alır.
Bu benim için çok önemli bir e, tespittir. Böyle bakıyorum meseleye. Halk kendi ahlakını devletten alıyor. Devlet nasıl davranıyorsa o da kendinden daha güçsüze o şekilde davranıyor. Yani devlet bir kere, devlet erkini kullanan, güç erkini kullanan e, kişiler e, hukuk dışına çıkabiliyorlarsa ne zaman kendi menfaatleri, âli menfaati ya devletin menfaati olarak bahsedilip kişiler de, yani sokakta gezinen insanlar da kendi âli menfaatleri gerektirdiğinde hukuk dışı hareket etme gücünü kendilerinde hissediyorlar. Ahlaklarını da direkt olarak devletin merkezinden alıyorlar. Siz bunu istisna halinden çıkarttığınız anda, yani e, bütün dünya tarafından anlaşılabilecek bir şekilde işgal durumu ile ilgili bir şey ya da böyle çok e, extraordinary bir mevzu dışında bunu kullanmaya başladığınızda halk da bunu her sıkıştığında kullanmaya başlıyor. O yüzden kamu malına çöküyor. O yüzden e, arazilere e, işte e, yapılaşma olmayan yerlere yapılaşma yapıyor. O yüzden üçkağıtçılığa giriyor. Bunların hepsinin toplamında kendi âli menfaatini e, korumak adına yapıyor ve bu ahlakı devlet erkinin bunu kullanmasından alıyor. O yüzden hayatımızın her anında bizi etkileyen bir konu bu.
E, bu
Yani bu sadece bir tarihi bir konu anlatımı ya da bir e, bir e, siyasi e, siyaset felsefesinin bir anını konuşmuyoruz. Biz her an yüzleştiğimiz bir konuyla ilgili bir şey konuşuyoruz aslında.
Evet ama e, şu noktanın da altını çizelim. İstisna hali dediniz, tam siyasi teorinin içerisinden de bir şeydi. Siz belki istisna halini e, arada sırada olan rare durumunda e, şey yaptınız ama e, Agamben özellikle siyaset teorisinin önemli ismi e, buna tam olarak istisna hali der.
Evet.
Ama e, sizin makalenizde geçtiği şekliyle devletin hukukun istisnası olması, onun dışında olması anlamında e, hakeza Frankel'de e, ki e, onun da Türkçesi yayınlandı. E, norm devleti e, ve işte önlem devleti olarak ikiye ayırır şeyi. E, demek ki aslında yani sadece e, Osmanlı'ya has da bir şey değil bu.
Evet.
Önce Fransızların rezolüsyonu, Almanlar, şeyler.
Hayır, hayır. Doğru. Ama burada temel mesele bunun ne kadar suistimale uğradığı. Neticede gücü kullanan suistimale açık bir takım e, şeylere, e, e, yönetim biçimlerine kapı aralayabilir.
Tabii.
Fakat siz bununla sürekli muhatap olduğunuzda, yani hiç kimse yaptığı işin hesabını vermek istemediğinde, ki ben mesela Birinci Dünya Savaşı ile ilgili geniş bir inceleme e, aldım kitabın içerisinde. Çünkü bu bana göre yetişkinlikle çocukluk arasındaki bir e, e, bir meseledir. Nerede olduğunuza karar vermeniz gerekiyor. Türk devleti şu anda hala resmi temelde Birinci Dünya Savaşı yenildiğini kabul etmeyecek durumda bir bir pozisyon sergiliyor. Aslında Almanlar yenildiği için biz e, yenildik gibi bazı çocuksa açıklamalar en üst düzeyden yapılabiliyor. Bunun sebebi e, bu konuyla ilgili, herhangi bir konuyla ilgili aslında Türk tarihinde herhangi bir konuyla ilgili eğer sorgulama yapılabilirse bu sorgulama herkese ulaşabilir. Bu korku hiçbir şeyin sorgulanmadan e, işte üstü kapatılarak bir şekilde herkese e, herkes taltif edilerek, yani öyle bir kafa karışıklığı var ki bir adamı asanla asılanın her ikisinin de heykeli olabiliyor bu ülkede.
Yani hem asanın hem asılanın ismi caddelere verilebiliyor.
Doğru.
Niçin? Yeter ki hesaplaşma olmasın. Yeter ki bir konuyla ilgili hiç kimse hesap vermesin. Bir kere hesap verilebilirse herkes hesap verebilir demektir. Bununla ilgili de ben mesela bir örneği veriyorum. Yunan e, ordusu Türkiye'den e, kaçıp e, Yunanistan'a geri döndüğünde e, orada bir yargılama gerçekleşiyor. Ve e, bu maceraya, ülkeyi bu maceraya sokup başaramayanlar sandalyeye ters oturtup sırtlarından kurşuna diziliyorlar. Bakın bu, bu basit bir şey değil. Bir toplumu bir ateşin içine atıp bununla ilgili hiçbir bedel ödemeden, tarihsel ya da fiziksel olarak hiçbir bedel ödemeden bundan sıyrılamazsınız. Bu ancak masallara alışmış bir toplumda kendine yer bulabilir ki bizim yaşadığımız tam olarak budur. Ne Dünya Savaşı ile ilgili ne de sonraki herhangi bir büyük olayla ilgili hiç kimse bedel ödememiştir ve tarihte bir şekilde adı e, doğru bir yerde yazılmıştır.
Doğru.
E, işte e, kabri vardır, e, işte adı caddeleri verilir falan filan. Bu çok kafası karışık bir toplumun e, resmi aslında. Ve ben de bunu tartışmaya açıyorum ve diyorum ki bunun kendisi hastalıklı bir durum. Buradan çıkmak zorundayız. Yetişkinliğe geçmek zorundayız. Yetişkin demek yaptıklarının e, yaptıklarından dolayı hesap verebilir, hesaba çekilebilir ve gerektiğinde bununla ilgili e, başına gelecekleri katlanabilir kişi demektir. Ama toplum olarak çocuk duygusundan çıkamadığımız için de bunlarla yüzleşemiyoruz. Benim altını çizmeye çalıştığım temel şey odur aslında. Yani burada devlet aklı teoremi birçok şeyi tartışabiliriz. Siyaset felsefesinde bunu alıp bambaşka yerlere götürüp tartışabiliriz. Ama ben pratik sonuçlarıyla ilgileniyorum temel olarak. Başımızda, üstümüzde, halkta, sokakta, bakın e, geçen İçişleri Bakanı bir açıklama yapmıştı. E, on bin dört yüz elli e, araç, e, çak, sahte çakarlı araç sokakta yakalanıp dışarı atılmış. Bu şu demek ki bunlar yakalananlar. Bu aslında e, Türkiye gerçeğinde, pratiğinde şu demektir.
<laughs>
yüz bin tane araç diyelim ki e, sokakta devlet taklidi yapıyor. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bu, yani bu akılın e, yani gücü istediği gibi kullanabilme, hesap vermeden kullanabilme aklının sokakta her köşede sizi beklediği anlamına geliyor. Yani e, bunu, buradan çıkabilmemiz için bu konuyla yetişkin olarak yüzleşmek zorundayız. Bu yanlış bir şeydir. Güç e, hiçbir şekilde hukuk dışı kullanılamaz. İstisna hali de mutlaka devlet içerisinde bir yazılı bir yere, bir şeye bağlıdır. Yani bu birkaç kişinin e, ağzın, ağzından çıkacak kelimelere bağlı olamaz. E, biz maalesef bunun e, travması içerisinde yaşıyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Eyvallah.
E, iki programda e, sizinle devlet aklını tartışıyoruz.
Eyvallah.
E, dediğim gibi geçen bölümde de söylediğim gibi benim de çok ilgilendiğim, ilgilenmeye çalıştığım bir e, konuydu. E, programı bitirirken ben e, standart sorumuzla bitirmek istiyorum. Siz e, belgesel e, çekiyorsunuz. E, en sonunda geçtiğimiz yıl, yıl, yıl e, Masaldan Gerçeğe Kutulamare'yi e, çektiniz. E, Türk Dünyası belgeselini biliyoruz. Daha öncekiler de var. E, bir de kitapla bunu e, taçlandırdınız diyelim. E, sırada kitap var mı? E, Yoksa belgesellerle mi devam edeceksiniz?
Var. E, belgeseller de yürüyor.
Biz sizi başka hangi kitabınızla programımıza davet edeceğiz?
<laughs> E, şöyle, e, bu benim, e, yani bu kitap milli hikayenin anlatıldığı bir kitap. Yani e, bizim milli kimliğimizin nasıl inşa edildiği ile ilgili bir e, zihin çalışması. Ve bunu e, Osmanlı İmparatorluğu gibi artık devrini tamamlamış bir ülkeyi düşün, düşünce alanına çevirip orada tartışmayı tercih ettim bu kavramı. Ama her an geçerli olan bir kavram bu. E, bir de işin dini hikaye boyutu var. E, o boyutu üzerine çalışıyorum şu anda. E, onu da yakında benzeri bir üslupla, e, benzeri sorgulamalarla e, oradaki e, doğruların, yanlışların ve suistimallerin nelere yol açtığını e, bugüne atıflar yaparak yine anlatmaya çalışacağım. E, belgesellerde de sürprizler var. Çalışıyoruz bakalım.
<laughs> İnşallah bir an önce bitirirsiniz hem belgeselleri hem kitabınızı. Biz de sizi programımıza davet ederiz. Bir programın daha sonuna geldik.
İnşallah.
İki e, haftadır, iki programdır e, Koray Demir Hoca'yla Devlet Aklı, Kimin Aklı mevzunu e, tartış konuşmaya çalışıyoruz. E, biraz da Osmanlı tarihi konuştuk hocayla. Ben çok teşekkür ediyorum kendisine. Hocam çok sağ olun geldiniz.
Ben de teşekkür ederim.
E, bize zaman ayırdığınız için. Başka bir programda, e, kitaba dair başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.
Hoşça kalın.